Evet, herkese selamlar. Serbay ben. Bugünün son oyunu artık. O da GOG'dan olacak. Nasıl indirmenizle ilgili size bilgi verdim. Bir önceki videoya bakabilirsiniz. KV'de var. Ya da Kolej Atlas'ta da olabilir. O iki videomda GOG'la ilgili size bilgi verdim. Şimdi bedava oyunlara bakıyoruz. Hoşumuza gidenleri oynuyoruz. Sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Prime'ın verdiği oyunlarda şöyle bakmaya devam edelim. Ücretsiz oyunlar diyelim. Şimdi Lord of Rings Lego var. Güzel bir oyun. Bunu indirmedim ama aldım. Olsun, cepleyelim. Güzel bir oyun. Buna baktık zaten. Şimdi bunu GOG üzerinden az önce size göstermiştim. O şekilde indirip oynayabilirsiniz demiştim. Tamam, bunlar zaten önceki oyunlar. GOG'un uygulamasına girdik. Şimdi bu oyuna play diyoruz. Bakalım. Spells and Secrets. Büyü ve gizemler. Bir Harry Potter olamaz tabii ama 1 GB'lık oyun. Ama bakalım neler verecek bize. Bu arada 500 abone olmamıza sadece 500 abone, <laughs> 500 abone olmamıza bir 50 abone ya da 60 abone desteğiniz kaldı. Bu konuda destek verirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Abone hedefimiz güncel değil. Onu bir ara abone hedefini güncelleyelim. 500 olunca güncelleyelim demiştim ama bakalım. Alakazam. Şunu bir kısar mısın? Play diyelim. Sebo'yu verdik. Buraya bir random atalım abi. 2, 3. Buraya bir random atalım. Ha, 1, 2, 3. <laughs> Pek olmadı be. Bir tane daha deneyelim. İyi, fena değil. Kıyafetleri de bir random atalım. 2, 3, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Fena durmadı. Bu da duruşumuzla alakalı. Şöyle dursun. Abi her şeye de random atabiliyormuşuz. Atalım mı ya? Hadi her şeye bir random. Bu hiç sebo olmadı ya. Bunlar bayağı. Allah kahretsin seni.
La bir tane düzgün bir şey. Bu iş random'da çözülmeyecek abi. Dudaklara bakar mısınız? Böyle bir dudak beni harcarlar. Bir kere bir Witcher saçı yaparız ya. Değil mi? Saçlar beyazlamıştır. Gözlük istemiyorum dostum. Herhangi bir yüz şeyi de olmasın. Saç dedik. Make-up istemedik. Face tipimize bakalım şimdi. Şu olsun. Kaşlarımız şöyle hafif ince. Herhangi bir yüzümüzde bir şey olmasın. Bakışımız iyi. Göz rengimiz mavi. Bu kız karaktere benzedi yine ya. Yapamadık bir erkek. Neyse şey durmuyor. O kadar feminen durmuyor. Body tip, femine, masküler. Tamam, bu olsun. Kafanın büyüklüğü, şu koca kafa. İyi. Vücudun da büyüklüğü hafif böyle bir tombul büyücümüz yok mu? Heh, biraz daha ideal pozumuzda. Evet. Kıyafetlerimize gelelim. Bir tane boyunda gerek yok. Çok da fazla seçenek yok zaten. Bu kalsın. Saat olsun. Bu olsun. Ayakkabılarımız da şu olsun. Oldu. Değil mi? Bence oldu dayı. Çalışır. Bir Witcher'ı yapamadık ama sakal yoktu hiç oyunda ya. Sakalsız büyücü olur mu? Ben hiç görmedim. Bu daha böyle okul büyücüsü gibi herhalde. Gryffindor büyücüsü bunlar. <laughs> Gryffindor merkez. Hadi bakalım. Call friend. Ha, co-op da oynanıyormuş. Artık oyunların çoğu da co-op oynanıyor ha. 8 dayı. Geç. Ver alakazamı. Aç kapıları.
Selamünaleyküm gençler. Professor Amanda Ventura. Good evening. You must be Sebo. Welcome to Academy of Greenfinstein. My name is Professor Amanda Ventura and I am charge of new arrivals like you. You are late Bando. Ya geç kaldın diyor ama panik yapma diyor dayı diyor. Yani biz diyor Griffinstein buraya diyor her kimleri aldık. Biz diyor burada Harry Potter'ı saldık diyor. Sen ne ki? Şu bize bir şey öğretir mi? Seninle de bir tanışalım kuş. Kuş baba. Aa, fine, don't worry man. Tamam, o zaten ondan korkma diyor. O diyor sizi diyor şey için. Şöyle bir gidelim. Topa bir vuralım. Oo, etkileşim güzel. Evet, Enter Living Quarters. Yani buradan bir Harry Potter çıkaramayız ama. Ne oldu burada bir durdu. Aha, tüyü bulduk sonunda. Ver şunu da yapayım büyümü be. Ver bir alakazam değil. Aa, gitti. Find your door room. M var mı? Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Tab var mı? Yok. ESC var mı? Var ama vermem. Burada bir aç bakalım. Hey, bununla da açmazsın dayı. Sleep de uyutur. Uyu. Harry Potter izleyenlerin gözü şu an yaşlı. Al işte. Ya. Azkaban taşı gitti işte. <laughs> Allah'ım ya, bu nedir ya? Daha biz Evet. Attention all students. Evet, herkesi çağırıyorlar bir yere büyük ihtimalle. Bir bok yedi bunlar. Bir dakika. Oo, bir dakika. Kitabı okurum. Chapter 1. Telekinesis. Telekinesis simple, kolay diyor büyü diyor. Bunu herhalde nesneleri hareket ettirmek için. Hemen deneyelim. Kolay iş o dayı.
Find way. Tam çıktım buradan. Yolu buldum. Aa. Hey Sabo, seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Kapıdan çık, seni gördüğüme çok memnun oldum diyor. Kapıdan çıktığın için sevindim diyor. Şimdi siktir git bu kapılardan <laughs> çık. Evet, bu kapıları açacağız. Bir şeyler magic mücük büyü kullanacağız. Sal beni. Ofensif şeyler. Şimdi secondary spell'imizi öğrenemedik. Ha bir dakika, secondary spell'imizi öğrendik. Tamam. Şimdi kapıya mı vuracağım? Ha, bunu bir destroy etmem lazımmış. Tamam, şimdi ettik. Şimdi biz bunları bize öğretecek böyle. Ateşli o. Şimdi ateşle oynama, yakamazsın beni. Patlayabilirsin ama şurada bir küre var ya. Bu küre kimin küresi? Neyse. Sonunda ellerin, dillerin yanacak. Burada sıkıntılar var. Bir dakika. Ha. Şimdi bir kere biz bir seni bir uzaklaştıralım. Bunlara ateş edemiyoruz böyle. Defeat all intruders. Acaba nesneleri hareket ettirerek bu işi yapacağız biz. Ya öyle vururum işte size. Ya yapamaz dediniz, yaptım. Bizden Harry Potter olmaz demişlerdi. Ha, bir çocuk geldi. O ne? Saldırıyor çocuğa. Lost schoolmate. Kayıp. Herhalde şey olmuş, kaybolmuş. Yönünü kaybetmiş. Bak dostum.
Bu armadillo'yu da öldürmek şola iyi vurdu. Ya sen rahat ol çocuk. Herhalde excellent. Robin Peters'mış. Ya sal beni. Ver yetkiyi gör etkiyi dostum. Diğer büyüleri ne zaman öğreneceğiz acaba? Aa, bir dayı geldi. Profesör Gryffindor. Doktor Theodore Opot. <laughs> Tamam, öğret bana ödülleri. Ha, bedava ödül. Levitate. Enchant a target levitate make a airborne. Bu böyle havaya kaldırılamaz şeyleri havaya kaldırıyor. Biraz daha hafiflendiriyor. Mouse from. Bu bizi küçültüyor büyük ihtimalle. Transform diyor. Ya da o ürünleri, kişileri bilmiyorum. Bu da push, yani püf püf yapıyor. Bir tane seçeceğiz. First Year Spears. Bu bence iyi değil mi? Hani havaya kaldırmamız bizim işimize gelir. Seçtim dayı. Mesela space mi yapıyor bu iş? Mesela kaldıramayacağımız bir şey. Hey. Fena değil. Mesela bunlar ver oradan bana bir shift büyüsünü ver. Bu ne? Artifacts bulduk bir tane. Nerede o? Ha, büyüleri buraya ekstra spell koyabiliyor muyuz? Ne yapıyoruz? Nereye gitti o bizim aldığımız? Burada değil.
Seni havaya kaldırırım. Duvardan duvara vururum. Eşşoğlu eşek. Aa, köpeğe bak. Ya. Investigate the Magic Circle. Şimdi bunu nasıl biz... Yani durunca otomatik oldu herhalde. Ah, açtı bir dayı. Ha, kim bu? Kızdı dayı ama sen çok erken değil mi dayı ya? Ama abinin şeyi var. Alakazam. Yavaş yavaş yavaş. Aa, eşşoğlu eşeğe bak. Büyüler ondan sekip bana geliyor ha. Bir 50 vurabilirsek. Güzel. Oturttu vallahi. Ah, bir daha oturttu. Hay Allah kahretsin seni. Yap kara büyünü.
Yap kara büyünü aslanım. Böyle böyle öldüreceğiz artık. Tamam mı? Ah be. Yani canımız çok gitti ya. Tam daha oturtursa geçmiş olsun. Ah oturttu. İlk oyundan seni yenseydim zaten yani o kadar profesör tanıştık, bilmem ne tanıştık. Abiyle ben mi dövüşeceğim? Ya bırakın bana akıl vermeyi. Bana büyü verin. Evet evet. Demin savaştım. Mamik yaptı. Amcaoğlu. Ah parayı harcadık. Tamam harcadık bir kere o parayı. Yeni skill öğren diyor illa. Ha, harcamamışız iyi. Ha, push'u alalım. Pushtururuz. Öğrendik bir şey evet tamam. Ne oldu? Tamam ne olacak? Strange incident. Ha burada büyülerimizi de değiştirebiliyoruz. Bir de şuraya bakalım çıkacağım. Tamam. Bir yere kadar yani. Büyü, büyü. Günah lan. Nazar duası okey. Onun dışında 3 kulu vallah bir elam bir ayetel kürsüyle çözeriz biz bu işi. <clears throat> Bu ne? Tap. Ha bunlar ne?
Şu diğer büyümüz ne işe yarıyormuş? Onu bir... Bu işe mi yarıyormuş? Loot var, loot. Loot'u kaçırmayız. Çok şükür. Bazı böyle posterlerden de inspektör. Bu deminki oda. Dışarı mı çıktı? Ne kadar yakından çalışıyor? Aşağıdaki harita aslında anlatıyor bize nereye gideceğimizi. Evet. Evet. Ne olmuş? Evet. Ah be, hızlı geçtik yine. 25'e can art. Yani restore veriyor. Yani canımızı tekrar arttırmak için. Şimdi tekrar oraya çıkacağız. Bir de burayı açalım.
Şu olacak. Zor ha. Ah, yaktı beni. Topa değil lan. Köpeğe vuracaksın. Evet. Mystic Magnifier. Ne işe yarıyor? Ha, harita. Şuraya gideceğiz. Büyüleri unutuyorum. İpuçları gibi bir şey topluyoruz herhalde. Hoş.
Tamam. Dur, bence yeter. Secrets and Spells, büyüler ve <laughs> gizemler. Evet, kendisi GOG'da şu anda. Amazon üzerinden alıyorsunuz. Nasıl aldığınızı göstermiştim. Bu şekilde alıp indirip oynayabilirsiniz. Değişik bir hikayesi var. Dungeon Dungeon herhalde her biri. Sonrası artık sizde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Efendim, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.